Evet arkadaşlar, xammp yazılımı kurduk. Finish diyerek. Şimdi C'ye kurduk xammp yazılımını. xammp yazılımı da Apache yazılımı internet arayıcı üzerinden gelen web sayfası taleplerine yanıt veriyor. Burada gördüğümüz gibi söylemiştik, Apache, M S Q L, P H P yazılımlarını kendi kurdu. Bizim tek tek ayrıca hepsini kurmamıza gerek yok. Kendi içerisinde bunları kuruyor. Apache dediğimiz gibi web sayfalarına gelen tale-, taleplere yanıt verir. Talep edilen web sayfaları htdocs klasörü altında yer almakta. Geliştireceğimiz web projelerinde htdocs klasörü altında yerleştireceğiz. Daha sonra kurduğum, kurduktan sonra masa üstünden Evet arkadaşlar, daha sonra kur-, kurulum bittikten sonra, e, şimdi P H P xammp yazılımı e, çalıştırmaya başlayacağız. Buradan da çalıştırabiliriz. Masa üstüne gelip kontrol butonuna tıklayarak da çalıştırabiliriz. İlk önce gördüğünüz gibi xammp yazılımını çalıştırmamız için Apache'nin karşısındaki Start butonuna baş-, basıyoruz. Apache yazılımını çalıştırıyoruz. Daha sonra M S Q L ile işimiz varsa e, M S Q L'de start yaparak çalıştırdık. Evet arkadaşlar, biz internet üzerinde, e, kendimizi şu an dolaşıyor olarak görelim. Kendi xammp yazımıza, ya-, yazılımımıza bağlanabilmek için adres çubuğuna localhost yazarak ulaşabiliriz. Şu an biz xammp yazılımını aktif hale getirdiğimiz için şu an ekranda xammp yazılımı geldi. Eğer xammp yazılımını iptal edersek tekrar localhost yazdığımızda ya xammp yazılımı pasif hale geldi. xammp yazılımına ulaşamayız. O yüzden Apache'yi aktif hale getiriyoruz ve M S Q L'i aktif hale getiriyoruz. Bu şekilde sayfamızı yenilediğimiz takdirde xammp yazılımına, yazılımına ulaşabiliyoruz. Şimdi artık web projelerimizi geliştirebiliriz. Web projelerimizi geliştirmek için xammp yazılımı klasörün altındaki htdocs klasörüne gidiyoruz. Burada ilk önce oluşturacağımız web projenin klasörünü oluşturalım. İlk sitemiz diyelim.
Klasörümüzü oluşturduk. Daha sonra bunun altında da görseller için image klasörümüz, C S S için klasörümüzü oluşturalım ve diğer JavaScript klasörümüzü oluşturalım. Her sitenin bir ana sayfası bulunduğu için biz de kendi ana sayfamızı oluşturmamız lazım. Yani metin belgesi index yapıyoruz. Uzantısına da P H P dediğimiz zaman ana sayfamız oluştu. Şimdi ilk sitemize, oluşturduğumuz sitemize girelim. Gördüğünüz gibi şu an sitemiz bu boş çünkü bir şeyler yazmadık. Kaynağı görüntüle dediğimiz zaman da şu an kod girmediğimiz için hiçbir şey göremiyoruz. Onun için ana sayfamıza girelim. Kod yazmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi H T M L etiketlerini oluşturduk. Head etiketlerini oluşturduk. Şimdi de yazımızı, başlığımızı yazalım. Daha sonra body etiketlerini oluşturalım. Body etiketlerini oluşturduktan sonra sayfamızı kaydedelim. Ve şimdi tekrar sitemize baktığımız zaman index P H P sayfasına girdik. Şu an kodları görüyoruz. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi sitemize hoş geldiniz yazdık. Şimdi kapatıyoruz ve tekrar localhost ilk sitemiz Dediğimiz zaman gördüğünüz gibi başlığımız sitemize hoş geldiniz şeklinde oldu. Tekrar kaynağı görüntüle dediğimiz zaman içindeki H T M L kodlarını görüyoruz. Tabii şu anda P H P ile ilgili kodları yazmadık. P H P kodlarını yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi geçen derste anlattığımız gibi P H P ile ilgili kapanış ve açılış etiketlerine girmiştik. P H P'ye başlayacak olursak body etiketleri arasında P H P yazıyoruz. Daha sonra ekrana yazdırma komutuyla geçen dersimizde de yazdığımız gibi merhaba dünya şeklinde şimdi P H P etiketimizi kapatıyoruz. Kaydettikten sonra tekrar sitemizi yenilediğimizde gördüğünüz gibi ekranda merhaba dünya yazıyor. Body etiketleri arasında P H P göstermeyerek merhaba dünya yazıyor. Bu P H P'nin kullanım şeklidir. Bugünlük dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek dileğiyle.